Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere uzun vadeli tahvil fonunu anlatacağım. Bunu anlatırken bir varlık dağılımını inceleyeceğiz sevgili dostlar. İki, bunun fiyatlanmasını, içerisinde ne tipte tahviller bulunduruyor ve bu tahvillerden nasıl kazanırsınız? Şu aşağıda gördüğünüz üzere bakın faizleri falan var. Burada sizlere içerisindeki portföy dağılımını göstererek anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak burada bizden bahsedilen şey var ki ne diyor? AK2 yatırım portföyü değil mi? Uzun vadeli tahvil portföyü arkadaşlar. Burada 730 günden fazla olacak şekilde diyor. Yani 2 yıl ve üzeri fonlardan bahsediyor. Zaten biliyorsunuz bir yıllıklarda normal likit fonlar oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı cebe koyduk. İkinci bir nokta. Portföyün içeriliğine bakalım. Şimdi hazineden ihraç eden kurumlardan alınan vadelere baktığınızda şurada en sonda yıllarını görüyorsunuz. 33, 28, 27, 26 diyerekten arkadaşlar. Değil mi? Çeşitli miktarlarda alışları gözlemliyorsunuz. Biz artık 2025'teyiz diyebiliriz. Yani 30 Aralık'ta çekiyorum bu videoyu. Yani 2025 ve 2026, yani 26, 27 bizim için öncelik durum olacak. Şimdi buradan nasıl para kazanacağız? Ona bakacağım. Neyi fiyatlayacaksınız? Onu görmenizi istiyorum. Çünkü burada mesela getirilerine baktığınızda bu arkadaşlar sizin bildiğiniz gibi o likit fonlardan değildir. Bakın faizlerin düşük olduğu ortamda mesela %62 getirirken farklı bir durumda ise eksilerde kapatmış. Tahvil yatırımı daha farklıdır. Çünkü tahvil yatırımında durum şu. Fiyatlar arkadaşlar, faizler artarsa tahvilin fiyatı düşer. Tam tersi tahviller de değil mi, faizleri düşerse de siz tahvilden kar yaparsınız. O zaman da fiyatları artar. Şimdi burada diyor ki mesela 2 yıllık tahvillerde diyor faizleri 40 olmuş diyor arkadaşlar. Yani 25 geçiyorsun onu 26. Yani 26'ya baktığında bu 2026 yılının şimdiden verdiği faizleri %40 olmuş. Yani sen o tahvili aldığında 2 yılın %40 olarak faiz üzerinden hesaplayacaksın. 27'yi aldığında ise %36 olarak hesaplanacak. 5 yıllığına bak. 5 yıllığı ne yapıyor sevgili arkadaşlar?
30 yapıyor değil mi mesela? O zaman da 33 faizden. Şimdi burada mesela baktığında kendi şuradaki fiyatlanma tarihlerine baktığında hepsinden işlem değeri olarak belli bir tutarda şey gösteriyor. Değil mi? Belli bir tutarda gösterdiği tarihsel seviye var. Buradaki belli tutarlarda gösterdiği tarihlerdeki alışlarını hesap ederek, ortalamalarını alarak arkadaşlar sizlere aldığınız o fonun ne kadar getiri bırakacağını gözlemleyebilirsiniz. Mesela şurada hemen açalım. Neredeydi Safari? Mesela faizler inmeye başladı. Şimdi 2 yıl sonra %40 faiz olmayacak. Dolayısıyla şu anda 2 yıllık yani yakın vadeliler de fazla arkadaşlar. Fazla olduğu için 2 yılda burası %40, %20'ye düştüğünde bu sefer siz tahvilin faizinin haricinde değil mi? Faizi düşecek çünkü tahvilin fiyatı tamamlayıcı bir etkende rol oynayacak arkadaşlar. Dolayısıyla oradaki tarihi beklemeden siz eğer ki sert bir faiz düşüşü ihtimali yaşarsanız arkadaşlar neyi görmüş olursunuz? O tarihi beklemeden önden tüm faiz karını yakalamış, almış olursunuz arkadaşlar. İşte şu anda Türkiye'de yapılan, o yüzden diyorum ya carry trade diye. Hani tahvil faizlerine şu anda giren eden yok. Şimdi piyasada doğru şeyler yapmalısınız ki arkadaşlar tahvil faizleri de buna denk olarak düşsün. Yoksa senin uyguladığın politika faizinin arkadaşlar şu tahvil faizlerinin üzerinde çok büyük bir etkisi olmaz. 2022 yılındaki örneğini gösterdiğim gibi. Sen faizleri 0 seviyesinde tut veya 5 seviyesinde tut politika faizini. Tahvil faizi ne olur? Sen dışarıdan yatırımcıdan para almak için senin faizin 8,5 iken sen gidersin 40 faiz verirsin. Bankalarda senin politika faizin 8 olduğu halde bu sebepten dolayı öyle 8'lerde 10'larda kredi kullandırtmaz. Bu biraz daha işte oradaki işleyişle ilgili bir şey. Şimdi yabancı bankalarda diyor ki arkadaşlar Türkiye'de tahvil faizleri ne zaman avantajlı konuma düşecek dediğinde yani Mart ayını işaret ediyorlar arkadaşlar. Yani şu anda tahvil faizleri sadece Türkiye'de değil açıkçası kısa vadelilere baktığınızda, kısa vadeli demeyeyim pardon uzun vade diyeyim 2 yıl sonrası Amerika'da da keza yüksek. Amerika'da mesela 2 yıl sonra 4'ün altında olacakken şu anda 4.30'dan fiyatlanıyor. Bu sebepten dolayı siz kendinizde şunu düşünebilirsiniz. Şu anda ne ucuz mesela diye baktığınızda piyasadaki en ucuz mal şu anda tahvil faizleri gibi gözüküyor. Ama Türkiye'nin tahvil faizi mi, Amerika'nın tahvil faizi mi? Buna yatırım yapacak olan sizsiniz. Amerika'yı yaparsanız dolar bazlı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'ye yatırım yaparsanız TL bazlı yapmış oluyorsunuz ve yapılacak bir sıkıntılı işlemde bu sefer ne olmuş oluyor?
Negatif getiri de elde etmiş oluyorsunuz. Tahvil yatırımı aslında çok güzel ama maalesef bizim ülkemizde siyasi söylemler de ekonomiye karıştığı zaman arkadaşlar değersel olarak çok da böyle cezbedici pozisyonlara gelmiyor. Söylemek istediğim bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.